Selam YouTube sevenler, ne yapıyorsunuz? Bugün sizlerle beraber Bedwars oynuyoruz. Öncelikle daha fazla bu tarz videoların gelmesini isterseniz kanalıma abone olup videoma like atarak bunu bana gösterebilirsiniz. Neyse şimdi videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle herkese tekrardan merhaba. Yaz tatiline girmiş bulunmaktayız an itibariyle. 10 gün geçti tabii ki de. Ben şimdi video atmaya başladım. Şimdi arkadaşlar ben bir süre aranızda olamadım biliyorsunuzdur ki. Neden? Çünkü benim bir mental tatil yapmam gerekti. Ne bileyim böyle doğa, deniz falan. Eve uğramamacalar, elektronik eşyalardan uzaklaşma, internetten uzaklaşma, bir kafa toplama çağı gibi bir şey. Şimdi arkadaşlar ben bu düzene girdiğim için böyle belirli bir müddet video atamadım. Ama bundan sonra arkadaşlar sürekli video atmaya başlayacağım. Sık sık atmaya çalışacağım yani. Evet arkadaşlar sık sık şey yapmaya çalışacağımdan dolayı bir düzene girmem falan lazım. Tabii ki de bunun sizin yardımınız olması lazım diyecektim de ben neden tahta kazma aldım ya. Neyse arkadaşlar dediğim gibi ben artık düzenli video atmaya başlayacağım. Ben çünkü zaten yaz ayı olabildiğince video atacağım. Ders yok, tasa yok. Birazcık böyle dinlenmeceler falan. Bir gündemden uzaklaşma falan. Ya bunlardan dolayı arkadaşlar düzenli video atmaya başlayacağım. Ve sizin de desteğinize ihtiyacım var. Yine diyorum, yine dediğim gibi. Ben çünkü arkadaşlar kanal birazcık düşüşe geçti an itibariyle. Ve benim birazcık bu kanalın böyle bir abonesini, bir şeyini arttırmam lazım. Bir gündeme gelmem lazım. Tabii ki de arkadaşlar bu kolay bir şey değil. Aralıksız günlerce video atmaya çalışmam lazım. Bunun için de bana büyük bir motivasyon vermeniz lazım. Eğer böyle bir şey yaparsanız çok mutlu edersiniz beni. Yapmanız gereken tek şey aşağıdan abone olup videoya like atmak. Ki algoritma yükselsin, bir de abone varsın yani, değil mi? Neyse arkadaşlar çok uzattım. Bir de size şey diyeceğim. Yakın zamanda VIP çekilişi yapmayı düşünüyorum. Eğer çekilişe katılmak isterseniz abone olup bir şey yapabilirsiniz. Yani birazcık böyle bir abonem artsın, öyle bir şey yapacağım da birazcık sizin yardımınıza ihtiyacım var mı? Neyse arkadaşlar ben şuradan ortadan ve zümrütlerimizi toplayalım, bir oyunu oynayalım ya. Oyun bitti. Daha yeni oyuna girdik, oyun bitti birader. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi sadece kırmızının yatağı kalmış. Biz ne yapacağız? Kırmızıya gideceğiz. Hadi gidelim. Bu eşyalarla ölmemiz bu arada oyunu her an değiştirme imkanını soruyor. Ama işte bak bu terbiyesizlik artık. Tam adama giderken adamı öldürmek cidden terbiyesizlik bacı. Abi hayır, beni görmeyin, beni görmeyin. Dur ben buradan bir uzaklaşayım abi. Ben bir kendi base'ime gideyim 2 dakika. Ben birazcık korktum arkadaşlar. Bu yüzden kendi base'ime gidiyorum. Ama inşallah benim yatağımı kırmaya çalışan misafirler yoktur. Kakez bana... Oğlum bu az önce oyunda olan herif değil mi? Neden bana arkadaşlık daveti gönderiyor lan? Neyse videodan sonra bakalım.
Arkadaşlar şuradan bir bayağı bir şeyler basayım hemen. Hop hop. Hop. Hop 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 hop. Bayağı bir şeyler bastık. Şu elmasları zaten güçlüyüz ya. Boş ver elmasları koymaya. Tek bir sıkıntı var. Ben hala taş kılıç kullanıyorum. Bu birazcık üzdü. Neyse arkadaşlar, ben zaten tek kişi kaldığından dolayı hemen şöyle kırmızıya... Aa, cümlemi bitireydim. Neyse arkadaşlar, ben şöyle bir kırmızıya hızlıdan bir yanaşmaya çalışacağım. Şöyle abi, at bunu, bunu boş ver. Tamam. Şimdi abi hızlıca kırmızıya gideceğiz ama ondan önce şu ortadan bir 4 tane alsam yeterli. Fazlasına gözüm yok. 2 tane de olsa olur. Boş ver. Demir kılıçla idare ederiz. Kırıp aslında şuradan bir yumurta alsam base'ime gitsem diye düşünüyorum ama çok mu riske atmış oluruz? Abi bekle dur. Köprü yumurtası aldım bir tane. Sonra köprü yumurtasını şöyle attım. Beni buraya kadar getirdi. Şimdi ben de buradan kendim bir yol yaparım. İnşallah ateş topu falan yemem. Hemen şöyle bir yalandan kaplayalım hemen şöyle bir göz korkutma. Tamam. Sen al, sen al, sen al, sen al. Tamam. Şu an sadece adamı elemem lazım. Adam şu an elmasları topluyor yüksek ihtimal. Hayır. Benim daha cümlemi bitirmeden amele sümüğü gibi yere yapışma diye bir özelliğim var. Tamam, bu sefer bir daha yere amele sümüğü gibi yapışmayacağım. Try hard'a geçiyorum abi. Şöyle abi, o şu an yüksek ihtimal elmasları topluyor ve benim base'ime gitmesi şu an daha iyi bir şey. Çünkü elmasları toplaması daha kötü bir şey. Topla abi, topla. Aynen abi, tam da düşündüğüm şey yapmış. Noktalama atışı bak. Adam şu an yüzsüz gibi bütün elmasları toplamış. <gasps> Koruma olarak geliyor. Koruma olarak geliyor. Kaç. Kaç abi, kaç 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 kaç. Arkamdan, aynen tam da arkamdan dolayı geliyor. Kaç milyon tane koruma basmışlar ama. Kaç. Abi yine son videodaki gibi aynı şeyi yapacağım. Direkt koruma çek, şey al saldır. Dur, koruma da çekemiyorum. Hiçbir şey çekemiyorum ki. Hop, işte senden al. Şuradan kılıcı al. Tamam. Abi bunu yapabilirim. Bunu yapabilirim. Bol bol blok al.
Bunu yapabilirim. Bunu yapabilirim. Bunu yapabilirim. Bunu yapabilirim. Ne alabiliriz? Ne alabiliriz? Ne alabiliriz? Aslında burada forcu full bir şey mi yapabiliriz? Ya da yani zaten koruma çekemiyoruz. Bence bu bizim envanterimize dursun abi. Belki ölmeyiz, belki ölmeyiz. De ben şuradan hemen korumak çekmem lazım. Koş babam koş, koş babam koş. Hop şunu al. Şöyle. Selam. Gel lan. <coughs> Hazırlıklıyım bu sefer man. Ha, kesin demir kılıcı falan var, kaçıyor benden. Yo, gelmem ki. Gelmem ki. Tamam o zaman ben toplamaya devam ederim. Ha salak kendi yolunu patlattı. Öyle gelirsin kanka. Sonra ben senin önünü keserim. Yani keserim onu. Ne olur kaçma, ne olur, ne olur. Yatağımda çocuklarım bekliyor. 32 tane çocuğum bekliyor. Kaçma. Yatağıma dokunma. Ya, kaçma oğlum, ne olur kaçma. Dur dur dur. Dur. Ya boş ver aman koyayım. Kırıldı mı kırıldı yatak. Öf. Sıçrama iksiri. Köprü yumurtası alıyorum. Bu köprü yumurtasını ben son zamanlarda kullanmaya başladım. Yani çünkü ben yol yapmada beceriksizim birazcık sanki. Ama bu demek değil ki ben hala yol yapamıyorum. Gel lan. Oğlum kim vuruyor ha? Kaçma! Kaçma! Whoop! Woo! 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 Ah! Nereye kaçıyorsun lan? Lan kafama çarpıyor bloklar. Ya aynen kanka, aynen aynen. Çekirge gibi atla zıpla dur. Hadi bay bay. Öl öl. Ah! Ah! Woohoo! Neyse arkadaşlar, bu video sanırım birazcık uzun oldu. Daha fazla bu tarz videoların tekrardan gelmesini isterseniz kanalıma abone olup videomu like atabilirsiniz ki ben daha fazla bu tarz videolar çekeyim ve sözünü tuttuğum gibi düzenli videolar çekeyim. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.